Merhaba çocuklar, ben Görsel Sanatlar Öğretmeniniz Rüveyda Akpınar. Bugün sizlerle bir sulu boya çalışması yapacağız. Ee, bu sulu boya çalışmasında birkaç tane balonumuz olacak. Ee, daha yeni başladığımız için sulu boyaya, o yüzden birazcık basit bir şey yapacağım. Normalde siz bunun hepsini daha önceden yapmıştınız. Yani bunlar size çok basit gelecek ama burada önemli olan sulu boyanın tekniğini öğrenmek. Ee, o yüzden de birazcık basit bir balonla başlayacağız. Ve hemen ben önce kalemimle çizeceğim. Başlıyorum. Balonumuz e, tam yuvarlak olmuyor biliyorsunuz. Altına doğru bağladığımız yeri olduğu için oraya üst taraf geniş, alt taraf birazcık dar oluyor şu şekilde. Çok fazla bastırmadan yapıyoruz. Şöyle de bağladığım yerinde yaptım. E, şimdi bunun yanında ve arkasında da balonlar olacak. Bu en öndeki balonumuz. Hemen yan taraflarına balonlarımı çiziyorum. Şimdi çizimimiz bitti. Boyamamıza geçebiliriz. Çocuklar, boyamada en önemli şeylerden birisi renklerin birbirine karışmaması. O yüzden de yavaş yavaş yapmamız gerekiyor. Çok fazla e, hızlı hareket etmeyeceğiz bunda. Mesela bazı boyalarda hızlı hareket etmek gerekiyor ya. Temiz bir tane suyum var. Siz de temiz suyunuzu hazırlayın yanınıza. Ondan sonra renklerimizi hazırlamaya başlayalım. Burada istediğiniz renkleri tercih edebilirsiniz. Ben şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane rengimiz olacak. Şöyle şuraya hazırlıyorum.
Evet, şimdi renklerimiz hazır. Ee, yavaş yavaş balonlarımı boyamaya geçiyorum. Balonlarımın alanı geniş olduğu için, yani büyük balonlar olduğu için, e, geniş bir fırça kullanıyorum. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Ben en öndekini sarıya boyamak istiyorum. Hemen şu şekilde bakın. Dikkatli bir şekilde. Ben bir de şurada bir boşluk bırakmak istiyorum. Hemen orayı çizerek göstereyim. Şurada, e, şurada beyazlık kalacak. Ve şurada. Şimdi diğer renklerime geçelim. Maviyi boyayalım şimdi. Çocuklar bakın, burada çok dikkat etmemiz gereken bir şey var. Ee, boyaların kurumasını beklememiz gerekiyor. Bakın şimdi ben size gösterdim. Kurumadan yaptığım için ne oldu? Ee, sarı ile mavi birbirine karıştı. O yüzden de ben e, birazcık kurumasını beklemek istiyorum. Evet çocuklar, boyam kurudu, sarı boyam. Ee, bu sırada ben suyumu da değiştirdim. Temiz su daha kullanışlı oluyor çünkü. Şimdi mavi boyama geçebiliriz. Mavi balonumuzu boyayalım artık. Aynı şekilde e, sarı balonda yaptığım gibi bunda da önce kenarlardan başlıyorum. Şu kenarımda yine şöyle bir boşluk bırakmak istiyorum. Çünkü neden? Ee, az önce burada yaptık ya, ışık geliyormuş gibi. Işık balona gelince o şekilde parlıyor ya. Onu yapmaya çalışıyorum orada.
Çocuklar, her aşamada e, boyadığım balonun kurumasını bekliyorum, tamam mı? O yüzden çok dikkatli ve yavaş yapmamız gerekiyor. Şimdi şu an boyadığım renklerin hepsi kuruduğuna göre başka bir renge geçebilirim artık. Ee, kırmızıdan devam etmek istiyorum. Hatta şöyle kırmızıya biraz mavi katıp da mor mu yapsak? Şöyle. Aynen, çok güzel oldu. Biraz daha. Çocuklar, renkleri birbirine karıştırdığımızda hangi renklerden hangi renkleri elde edebileceğimizi hepiniz biliyorsunuzdur, değil mi? Mesela şu an elde ettiğim mor rengini mavi ve kırmızıdan elde ediyorum. Biraz daha kırmızı katmam gerekiyor. Kırmızıyı az, maviyi çok katmam gerekiyor. Evet, şu an çok tatlı bir mor oldu. En üstteki balonumu mora boyuyorum.
Evet çocuklar, şimdi son balonumuzu da boyuyoruz. Son balonumuz için pembe rengimiz kaldı. Pembe rengimizi alıyoruz. Diğer renklerim zaten kurudu. Hemen pembe balonumu boyuyorum. Yine şurada bir boşluk bırakıyorum. Dikkat ediyorum ama yine diğer balonlara bulaştırmamaya çalışıyorum. Değmeden.
Çocuklar şimdi kahverengi ile ben e, iplerini yapmak istiyorum. Koyu bir kahverengi ya da siyah da yapabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Ben kahverengi tercih ediyorum. E, ince bir fırçayla iplerini şu şekilde bakın bir noktada birleştireceğim. Dikkatli bir şekilde çok fazla bastırmadan böyle. Şuradan bir ip daha. Çocuklar artık resmimizi tamamladık. E, balonlarımızı yaptık. Umarım sulu boya çalışmasından memnun kalmışsınızdır. Çalışmalarınızı ben de görmek isterim. Görüşmek üzere.